Sevgili arkadaşlar, merhabalar herkese, günaydın. Şimdi sizlerle birlikte gündemi değerlendireceğiz. Genel olarak piyasalara baktığımız zaman e, gözlerin F E D toplantısında olduğunu söyleyebiliriz. E, genel olarak yatay bir gidişat hakim. E, Bitcoin'de yaklaşık olarak yüz on sekiz bin dolarlar civarındayız. E, ama çok ciddi bir hareket söz konusu değil arkadaşlar. Burada yatay bir seyir var. E, toplantıya baktığımız zaman da toplantı, e, kararı yarın saat dokuzda gelecek arkadaşlar. Akşam dokuzda açıklanacak. Ve, e, şu anki beklentiye baktığımız zaman da yüzde doksan yedi oran, oranında faizlerin sabit bırakılması bekleniyor. E, Eylül ayı içinde şu anda yüzde altmış bir civarında, e, faizlerin indirilmesi söz konusu. E, muhtemelen yarın, e, faizler sabit bırakılacak. Buradaki beklenti karşılanacaktır. E, ama bizim için önemli olan ne derseniz, e, bizim için önemli olan arkadaşlar faiz kararı sonrasında Powell'ın ne diyeceği aslında. E, şimdi Eylül ayında bir faiz indirimi beklendiğinden dolayı doğal olarak, e, faiz kararından sonra Powell'ın, e, olumlu konuşmasını bekleyebiliriz. Genel olarak piyasa bunu bekleyebilir arkadaşlar ki bu, bu, e, gayet de normal bir şey. Ama, e, grafiklere baktığımız zaman, e, grafiklerde çok güzel şeyler olduğunu söyleyemem. E, Bitcoin'de şu anda çok ciddi bir hareket yok. Hala bulunduğu seviyeleri koruyor. E, yatay seyir devam ediyor ama diğer coinlere baktığımız zaman, yani altcoin'lere ve diğer göstergelere baktığımız zaman benzer durum söz konusu değil arkadaşlar. E, ne demek istiyorum? Şöyle anlatayım sizlere. Mesela Ethereum'a baktığımız zaman Ethereum'un duruşu gayet güçlü. Zaten Ethereum şu anda, e, piyasadan bağımsız şekilde E T F'ler üzerinden ciddi bir yatırımcı çekiyor kendisine. E, günlükte hala bir sorun söz konusu değil. Hala R S I yetmiş bin noktasının üstünde fiyatlanıyor. Kırmızı göstergemizin üstünde fiyatlanıyor arkadaşlar. Ama dört saatliğine baktığımız zaman dört saatlikte ufaktan bir zayıflama olduğunu söyleyebiliriz. Ee, bakın burada artık kendisini kırmızı göstergenin altına attı. Ee, ve şu anda iki gösterge arasında sıkışmış durumda diyebiliriz. Yani geri çekilmelerde buradaki mavi göstergeyi des- destek yapıyor. Yukarı yönlü hareketlerde de kırmızı gösterge karşımıza direnç olarak çıkıyor arkadaşlar. Yani hala Ethereum'un görüntüsü çok kötü diyemeyiz. Ee, ama diğer coinlere baktığımız zaman, mesela Litecoin'e baktığımız zaman örnek veriyorum. Ee, gelen yukarı yönlü hareketlerde burada R S I yetmiş bin noktası karşımıza direnç olarak çıktı. Ee, ki size bunu uzun zamandan beri anlatmaya çalışıyorum. Yani destek direnç noktası ararken, e, bizim için en ciddi destek direnç noktası R S I yetmiş bin noktasıyla R S I otuz bin seviyesi olacak diye sizlerle birlikte uzun zamandan beri konuşuyoruz arkadaşlar. E, diğer altcoin'lerde de benzer durumlar söz konusu. Mesela Link'e baktığımız zaman, e, Link'te de bakın en son gelen hareket arkadaşlar R S I yetmiş bin noktasına tam olarak takıldı. Bu ne demek oluyor? Burada, e, bir miktar yatay seyir, e, görülebilir anlamına geliyor aslında bulut noktasına kadar. E, diğer coin'lerde de benzer durum var dediğim gibi. E, X R P'ye baktığımız zaman X R P, e, biraz daha aşağılarda olsa da, R S I yetmiş bin noktasının aşağısında olsa da, e, burada gelen yukarı yönlü harekette arkadaşlar kırmızı göstergemiz bu sefer karşımıza direnç olarak çıktı. E, normalde kırmızı göstergeyi destek yaparak biz yolumuza devam ediyorduk. Ama şu anda kendimizi bu noktanın altına atarak, e, artık kırmızı göstergenin karşımıza direnç olarak çıktığını görüyoruz. E, X L M'de de benzer durum söz konusu arkadaşlar. Bakın burada kırmızı gösterge karşımıza direnç olarak çıkmaya başladı. Yani bunlar aslında e, çok güzel sinyaller değil. E, ne demek derseniz de yatay seyir, buluta kadar yatay seyir. Bunu zaten sizlerle birlikte uzun zamandan beri konuşuyoruz. E, bulut noktasının tarih olarak denk geldiği seviyeye baktığınız zaman da yani bize Ağustos'un ortalarını gösteriyor aslında. E, Ağustos'un ortasına kadar arkadaşlar e, piyasada böyle yukarı aşağı zikzaklı sert hareketler görebiliriz diye düşünüyorum. E, onun dışında Tether'in dominansına baktığımız zaman Tether'in dominansında dört saatlikte arkadaşlar burada bulut seviyesi zorlanıyor. E, bakın en son gelen şuradaki hareketlerde bulutun üst noktasını biz zorladık, kıramadık. E, şu anda da tekrardan e, bulutun üst noktasını zorluyoruz. E, şu anda hala bir kırılım söz konusu değil. E, ama ilerleyen saatlerde e, Tether'in dominansında arkadaşlar bulutun üst noktasında bir yerleşme görürsek e, bu bir miktar geri çekilme anlamına gelecek piyasa için. Dediğim gibi şu anda söz konusu değil. E, bakın iki defa denemesine rağmen bulutun üst noktasını kıramadı ve şu anda bulutun üst noktası da e, düz bir çizgi haline almış durumda. E, ama arkadaşlar bunun takibini ben şahsen önemli buluyorum. İlerleyen saatlerde bulutun üst noktasında bir yerleşme görürsek e, geri çekilme ihtimalinin daha da artacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. E, bu durumu yakından takip edeceğiz. Onun dışında Bitcoin'in dört saatliğine baktığımız zaman e, Bitcoin'in en son gelen yukarı yönlü hareketlerde bakın burada bulutun üst noktasına takıldı. Şu anda kendisini e, bulutun alt noktasına attı tekrardan ve burada iki gösterge arasında sıkıştığını görüyorsunuz. E, gelen geri çekilmelerde mavi gösterge destek olarak çalışıyor. E, yukarı yönlü hareketlerde bulut seviyesi e, direnç olarak çalışıyor arkadaşlar. Yani şu anda e, bulut seviyesi burada da kırılmış durumda değil. E, o yüzden kısa vade için hem Tether'in dominansında hem de Bitcoin'de arkadaşlar dört saatlik bulut seviyesini takip etmeye devam edeceğiz. E, zira ilerleyen günler için gelecek hareketler adına e, dört saatlik bulut seviyesi bizim için önemli bir sinyal olacak arkadaşlar. E, şu anda hem Tether'in dominansında e, hem de Bitcoin'de herhangi bir kırılım söz konusu değil. E, bu durumları yakından takip edeceğiz. Onun dışında geçelim buradan e, Bitcoin'in dominansına arkadaşlar. Bitcoin'in dominansına baktığımız zaman da e, Tether'in dominansıyla Bitcoin'in dört saatlikteki görüntüsüne benzer bir görüntü olduğunu söyleyebiliriz. E, bakın burada hala bulut seviyesi zorlanıyor. E, burada herhangi bir kırılım gelmiş durumda değil. Fakat e, buradan günlüğe geçtiğimiz zaman sizlerle birlikte uzun zamandan beri konuşmuş olduğumuz R S I otuz bin seviyesi ne yazık ki burada karşımıza destek olarak çıkmış durumda arkadaşlar. Ee, tabii Tether'in dominansındaki bu sinyal tek başına bir anlam ifade etmiyor. E, neden derseniz onu şöyle anlatayım sizlere. Yani burada R S I otuz bin noktasını destek yapmamızla birlikte yukarı yönlü hareketler gelse bile e, bu gelecek olan hare- hareketler arkadaşlar Bitcoin'in yukarı yönlü hareketiyle mi gelecek? Ee, yoksa Bitcoin'in aşağı yönlü hareketiyle mi gelecek? Bu bizim için çok çok önemli. Ee, eğer ki dominanstaki bu hareket Bitcoin'in yukarı yönlü hareketiyle birlikte gelirse bu şu anlama geliyor. Yani altcoin'lerin de e, Bitcoin kadar yükselmesi Bitcoin'in bir tık e, altında kalması anlamına geliyor aslında. E, ama eğer ki bu yükseliş Bitcoin düşüşüyle birlikte gelirse işte o e, bizim için en kötü senaryo olacak arkadaşlar. E, o yüzden bunu e, Bitcoin'in hareketleriyle birlikte değerlendirmemiz gerekiyor. E, bu sinyalle birlikte, yani burada günlükte gördüğümüz olay ne? E, gelen geri çekilmede R S I otuz bin noktası karşımıza destek olarak çıktı. E, grafiğe baktığımız zaman bir yükselen dip formasyonu yaptık. Aynı zamanda şurada da arkadaşlar e, bir yutan boğa formasyonu olduğunu söyleyebiliriz. Yani bir önceki kırmızı mumun e, gelen yeşil mumla yutulduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani bu e, genel olarak bir miktar yukarı gidiş anlamına geliyor aslında. E, nasıl bir şey olur derseniz e, bu sinyalle birlikte şöyle haftalığa geçtiğimiz zaman e, haftalıkta arkadaşlar biz çok ciddi bir geri çekilme e, yaşadık dominansta. E, artık gelen bu sinyalle birlikte kırmızı göstergemize kadar yukarı yönlü bir hareket gelip e, ki kırmızı göstergeye baktığımız zaman da altmış üç seviyelerini gösteriyor. E, burada bir ayı bayrağı oluşturup e, sonrasında gelecek olan ikinci dalgayla birlikte buradaki bulut seviyesine doğru bir geri çekilme e, ben şahsen bekliyorum. İşte buradaki ayı bayrağını oluşturup kırmızı göstergeye kadar gitmesi e, muhtemelen Ağustos'un ortasını bulacaktır diye düşünüyorum. E, işte bu esnada da e, muhtemelen arkadaşlar genel olarak piyasalarda, yani Bitcoin'de e, günlükteki bulut seviyesine kadar, buralara kadar e, böyle yukarı aşağı dalgalı zikzaklı hareketler görebiliriz diye düşünmekteyim. E, benim şahsen şu an için beklentim bu yönde. Yani ilerleyen günler adına e, zikzaklı hareketlere hazır olmamız gerekiyor. Kısa vade adına da arkadaşlar e, dediğim gibi e, dört saatlikteki bulut kırılımlarını yakından takip edeceğiz. E, bir önceki videoda zaten bunları yakından takip ediyorduk. E, fakat gelen yukarı yönlü hareketlerde e, Bitcoin'de herhangi bir kırılım görmedik ve tam olarak bulutun üst noktasından e, geri çekildiğini görüyoruz arkadaşlar. Bununla birlikte lütfen Tether'in dominansındaki bu kırılımı da e, bulut seviyesini de yakından takip edelim. Benim e, şu an için piyasalar adına takip ettiklerim ve izlediklerim bu şekilde. Herkese bol kazançlar.